Kadrosundaki oyuncuları parlatmasıyla kazınmıştı hafızalarımıza. Zaten potansiyelli birçok oyuncusunu da büyük takımlara yolcu etti. Süper Lig'e veda edip bir daha dönemeyen Vestel Manisaspor'dan bahsediyoruz. Gelin o efsanevi kadrosuna bir daha göz atalım. Attığı gollerle dikkat çeken Filip Holosko 2007-2008 sezonunun devre arasında Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Şu sıralar kariyerinin son günlerini yaşayan süper solak Caner Erkin de Manisaspor'da oynadı. Hatta buradan CSKA Moskova'ya transfer oldu. Avrupa'da gözümüzü kabartan, bizi gururlandıran Arda Turan da kiralık olarak Manisaspor'da forma giydi ve tek sezondaki performansı dikkat çekiciydi. Sıra Selçuk İnan'da. Yıldız orta saha kendisini göstermeye başlamıştı. Performansı onu önce Trabzonspor'a ardından Galatasaray'a transfer etti ve bunda Vestel Manisaspor'un payı büyüktü. Ve gelelim Burak Yılmaz'a. Başarılarla dolu kariyerin fitili Manisa'da ateşlendi. Sadece yarım sezonda dikkatleri üzerine çeken golcü dört büyüklerde forma giydi ve Süper Lig'de iki defa gol krallığı yaşadı. Bunların yanı sıra Ersen Adem Gülüm, Uğur İnceman, Adem Büyük ve Hakan Balta da Vestel Manisaspor'un formasını giyip büyük takımlara yükselen isimler.